Herkese merhaba arkadaşlar. Uslu sitesindeyiz. Akbük'teyiz. Yani site dediğimde artık bu siteden feshedilmiş kooperatif evler arkadaşlar. Tamamen müstakil bir villanın tanıtımı için geldim. 2 milyon 350 bin TL. Burada yaya girişimiz, burada da araç girişimiz var. Burası da salondan çıkabileceğimiz geniş bir bahçe terasımız. Denize çok yakın mesafede. Denize yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede güzel bir villa. İçinde şöminemiz var. Dubleks bir villa. 3+1. Gerçekten güzel bir villa. 2 milyon 350 bin TL'ye sahip olabileceğiniz güzel bir villa izlemiş olacaksınız. Burası da araç girişimiz. İstenirse üst tarafı kapatılabilir. Kapalı bir garaj haline getirilebilir. Arkada ve yanda da yine bahçe alanlarımız var. Hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz alanlarımız var arkadaşlar. Şık, kullanışlı, güzel bir villa. 0-1 yapı. Burada ısı pompası yerleştirebileceğimiz bir alan var. Yani bu ne demek oluyor? Kat kaloriferimiz hazır. İstenirse kalorifer tesisatı takılıp hemen kullanılabilir. Dışarıda çok ses olduğundan dışarıyı çok gezemedik arkadaşlar. Girdiğimizde böyle bir koridorumuz var. Böyle bir koridor var. Koridorun hemen sol tarafına vestiyer oluşturulmuş. Gayet güzel. Biraz aydınlatması sanki az kalmış gibi ama. Burada da bir lavabomuz var. Merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Yerler 60'a 120 mermer görünümlü. Seramik, biraz daha antrasit renkler kullanılmış arkadaşlar burada. Biraz daha antrasit renkler kullanılmış. 5.53'e sadece salonu ölçüyorum. 5.53'e 8 metre boyutlarında. 5.53'e 8 metre boyutlarında. Şimdi burası salon olarak kullanılacak alan, mutfak köşeye alınmış ama öncesinde bunu göstermek istiyorum. Çok şık bir şömine yapılmış buraya. Zaten bu da test edilmiş, kullanılmış. Şömine de gayet güzel, şık, kullanışlı bir şömine olmuş. Dediğim gibi antrasit renkler kullanılmış. Panjurlarda antrasit gri. Buradan salon gibi, yan gibi pergole yapılabilir arkadaşlar üstü. Pergole yaparak oturabilirsiniz. Kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Bu artık sizin tercihinize kalmış bir durum. Ve mutfak kısmı da köşeye alınmış. Mutfakta da bilgileri yazıyor. Granit bir mermer kullanılmış. Tezgah farklı olmuş arkadaşlar. Güzel olmuş. Keşke burada biraz daha böyle siyah renklerde bir musluk takılsaydı çok daha hoş olabilirdi. Buraya da buzdolabının yeri konulmuş. Yan tarafına da böyle bir raf yapılmış. Aslında kalabalık aileler için birebir gayet iyi, ideal ama isterseniz burayı tamamen kapatabilirsiniz. Tamamen kapatıp ayrı mutfaklı bir ev haline getirebilirsiniz. Yukarıya çıkış merdivenleri de burada. Gizlenmiş gibi yukarıya çıkış merdivenleri. Bu da hoş bir görüntü oluşturmuş.
Yukarıya çıktığımızda 3 tane odamız var arkadaşlar. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Çamaşır makinesi için burası tercih edilmiş. Buraya bırakılmış çamaşır makinesinin tesisatı. Üstüne dolap yapılabilir mi? Cama engellemediği sürece yapılabilir. Sol tarafta güzel bir banyo lavabomuz var. Çok geniş bir banyo lavabo arkadaşlar orası. Gerçekten kullanışlı bir banyo lavabo. İdeal genişlikte. Onun yan tarafında güzel bir odamız var. Oda renkleri biraz daha böyle pembeye dönük bir renk. Aslında pembe de denilmez. Farklı bir renk olmuş. Odanın zemini de arkadaşlar mermer görünümlü laminat. Yani ilginç. Seramik görünümlü laminat da olabilir. 3.24'e 3.29 boyutlarında bir oda ama ancak zemin çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok hoş bir zemini var. Yan tarafında ebeveyn banyolu bir odamız var. Ebeveyn banyolu geniş bir odamız var. Buranın boyutu da 5 metreye 5 metreye 4.35. 5 metreye 4.35 arkadaşlar. Geniş, kullanışlı, şık bir oda. Gerçekten güzel. Gün ışığı ve amber ışığı kullanmış. Burada bir balkon var. Yan tarafında bir balkonumuz var. Balkon küçük, küçük bir balkon. 210 metre ya da 220 metre bir bahçe içerisinde, arsa içerisinde bir ev. Yani buraya klozet konulmuş, buraya duşakabin, duşakabin sığmaz zaten buraya da. Dar olmuş biraz. Klozet konulmasa da olurmuş aslında. Çok da elzem bir şey değilmiş klozet. Konulmasa da olurmuş. Koridor çok şık. Ve yan tarafında son odamız var arkadaşlar. 3+1 dedik. Kısa bir tanıtım olacak. 2.75'e 4.32 boyutlarında, 2.75'e 4.32 boyutlarında burada küçük bir balkonumuz daha var. Panjurları beklememek çok güzel. Burada doğalgaz tesisatımız da mevcut. 2.75'e 4.32. Buradaki balkonu da gösterelim. Çok geniş bir balkon değil. Küçük ancak bence kullanışlı bir balkon arkadaşlar. Şimdi ne gezdik burada? 3 tane oda gezdik burada. Bir banyo lavabo gezdik. Burada çamaşır makinesi koyabileceğimiz tesisatımız var. Aşağı inelim, aşağıya da tekrar bir bakalım. Aşağıda da videoyu sonlandıralım. Mesela şu tavandaki süslemeler biraz çok çabuk tozlanıyor. Ama bunlar çabuk değiştirilebilir. Çok da para değil bunlar. Gerçekten ucuz malzemeler. Değiştirilebilir istenirse. İstediğiniz renkte, şemalde değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz gergi tavan da yaptırabiliriz orayı. Ancak salonun boyutları çok iyi arkadaşlar. Gerçekten salonun boyutları çok güzel. Mutfağımız köşe kısmı alınmış. Artı şuradan bahçe terasını da gösterelim.
İçeriden de çıkmış olalım. Böyle bir bahçe terası var. Şuradan kapatılabilir üzeri. Şuradan kapatılabilir. İstenirse buradan da kapatılabilir. Zaten bir basamak yükseltilmiş. Sonrası da tamamen size kalabilir arkadaşlar. Gayet güzel bir villa izlemiş oldunuz. Aslında içerinin seramik rengiyle buranın seramik rengi birbirine çok yakın. Çok da böyle renk karışımı yok. Birbirine çok yakın. Kapatılırsa çok daha güzel olabilir. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Ev güzel. Denize maksimum 300 metre mesafedeyiz. 300 metre mesafede yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede güzel bir villa sahibi olacaksınız. Satış fiyatımız 2 milyon 350 bin TL. Sizi bekliyor. Kendinize ve sağlığınıza çok dikkat edin.